Bir talimat verdim, ağzına yüzüne bulaştırmışsın yine. Ne olacak?
Ya kapının eşiğine bırak dedim, aldırmadın mı?
Ben senden beyaz peynir istedim ama.
Ben siyah mı aldım da peyniri?
Teneke peynirine kastettim ben. Siyah peynir tabi yok. Peynirin 300 çeşidi var, saymayla bitmez. Bir beyazın bile kaç çeşidi var. Kirli beyaz var, kar beyaz var, ak beyaz var. Yani ben sana böyle uzunca bir liste veririm, ekstrasını mı vereceğim? Vermeyeceğim. Senin işin savsaklamakla geçiyor. Mesai saatinde orada burada geziyorsun. Çet yapmaya vakit ayırıyorsun ama öyle değil mi? Yüzük almaya vakit buluyorsun ama. İşe geldi mi de mayışıp kalıyor.
Alişsan yanlış almış.
Sen niye alman?
Ben o zaman berbere gittim. Sakalımı toplatayım diye berber dedim. Üstüm başım havlu var, kılın içindeyim. Öyle mi gideceğim? Nasıl gideceğim? Sen yap o zaman, çok biliyorum.
Te.
Ama buraya kadarmış. Arif abiye şikayet edip istifa edeceğim.
Burada böyle atıp tutan ondan sonra yanına gidince sivrisinek gibi vızılamaya başlar. Doğru mu diyorum, yanlış mı?
Bana sivrisinek değil mi? Sivrisinek değil mi? Çok çirkin olur.
Demem.
Ders yapamıyorum. Kafam dağılıyor, anlamıyorum.
Açık öğretimi de zaten işten kaçmak için yazmadın mı?
Öyle değil. Ben o bölümü maaşım artsın diye yazdım.
Ne alakası var?
Senin tek derdin boynuzun kulağa geçmesinden dolayı.
Sakin ol, tamam. Gül gibi geçinip gideceğiz seninle.
Sen ne mi?
Bana güven. Sarıl bana şimdi. Kucakla beni. Kucakla abim de. Gel. Gel. Ah. Hadi bakalım.